Merhaba arkadaşlar, yeni bir video yayınıma hoş geldiniz. Tekrar epeydir video yayını yapmıyorduk. Tekrar bir yapayım dedim. 10-15 dakikayla sınırlamaya çalışacağım inşallah. Ondan sonra burada bilgileri aktaracağım. Piyasa hakkında genel düşüncemi aktaracağım. Zaten sesli odalardan, Twitter paylaşımlarından ya da Telegram sayfamdan bunları az çok biliyorsunuz. Ama biraz da derli toplu olsun diye bir de videoda ben hızlı konuşuyorum. İşte bilgileri direkt aktarıyorum. Derli toplu biraz da fikir versin diye buradan tekrar aktarmak istedim. Hem de diğer benim video kanalım olan YouTube kanalıma, TikTok ve Instagram'ıma da destek olmuş olur. Lütfen orada da bu videomu izleyince abone olmayı unutmayınız. Beğeni yapmayı unutmayınız. Yorum yapmayı özellikle unutmayınız. Soru sorunuz veya herhangi bir yorum yapınız. Bir işte emoji atınız falan ki hani böyle etkileşim olsun, katkısı olsun. Hepinize daha önce yaptığınız katkılardan da ötürü de çok teşekkür ederim. Şimdi videomu lütfen sonuna kadar iyi dinleyin. Yine tabii ki bu videoda anlaşılmaz alanlar olursa bana doğrudan sorabilirsiniz. Onları tekrar tartışır, konuşur ve açıklamaya çalışırız. Şimdi gelelim piyasaya. Piyasada yeni bir sıkılaştırma dönemine giriyoruz. Aslında gerçek sıkılaştırma bu dönem olacak. Yani niye bu dönem olacak? Çünkü şimdiye kadar biraz da böyle olayları idare etme, seçim öncesi, seçim sonrası, Türkiye'deki siyasi dengeyi koruma, işte Cumhur İttifakı'nı oluşturan bileşenlerin kendi içerisindeki tartışma alanlarını koruma adına birbirlerini koruma, kollama, çok agresif olmama, kamuoyunun desteğini de kaybetmeme adına yapılmış şeylerdi. Ama artık öyle bir noktaya geldik ki hem Merkez Bankası'nın döviz alımlarıyla birlikte bollaşan TL, Türkiye'ye tabii ki ilgi var, alaka var. Bu ilgi ve alakanın da getirdiği bir akış var. Bu akışların sağladığı ortam, Orta Doğu sermayesinin Türkiye'ye gelmesi, Londra üzerinden sıcak paranın gelmesi, Türkiye'de tekrar işte yüksek faiz, düşük kur döneminin başlayıp yabancı kaynaklara işte faiz cazibesi yaratarak dış kaynak, sıcak paraya dönülmesi, bunlar Türkiye'de bazı olumlu yönlerde gelişmeler sağlasa da enflasyon üzerinde baskı yaratsa, işte kurlar üzerinde baskı yaratsa, bir stabilizasyon sağlasa da diğer yandan farklı sıkıntılar ortaya çıkarıyor. Söz gelimi TL bollaşıyor. TL bollaştığı için insanlar TL'yi ne yapacağını şaşırıyorlar. İşte tekrar tüketime, tekrar harcamalara, gayrimenkule, otomotive yönelme oluyor. Bu da tekrar enflasyonu ve talep enflasyonu arttırıyor. Bu da bir sarmal yaratıyor. Şimdi bunu önlemek için işte hükümet, ekonomi bürokrasisi yeni tedbirler almaya çalışıyorlar. İşte karşılık oranlarını değiştirirler tekrar. Tekrar bir takım Merkez Bankası depo Yönetmeliklerini değiştirdiler. Tekrar TL günlük faizleri suni bir şekilde yükselttiler ki piyasaya çok TL geldiği için faizler düşmüştü geçen haftalarda. Bu hafta tekrar onu yükseltmeye çalıştılar falan. Bu tür tedbirlerin daha da sıkılaşacağını, ayrıca vergiler geliyor biliyorsunuz, yeni vergiler de konuşuluyor. Kurumlar vergisine minimum taban getiriliyor uluslararası düzeyde. Yerli şirketlere peşin vergi miktarı arttırılıyor ve biraz daha toleranssız vergi tahsilatı üzerinde gidiliyor. Gayrimenkul sektörüne ve gayrimenkul sahiplerine çok ciddi vergiler salınacak. Bunu daha önce de konuşmuştuk biz. Yılbaşından önce de bunu tartışıyorduk. Fakat bu etkin bir şekilde gelmedi. Yani aslında o beklediğimiz yüksek oranlı vergiler gelmedi. Henüz gelmedi yani. Bazı düzeltmeler oldu ama tam gelmedi. Şimdi onlarla ilgili yeni çalışmalar yapılıyor. Muhtemelen bu takvim dönemini atlayacaklar, öyle gözüküyor. Önümüzdeki takvim dönemine daha yüksek vergi oranlarıyla girebilme ihtimalimiz var. Aslında bu Haziran ayı, Temmuz ayında ödenecek vergilere bunu yükleyebilirlerdi. Bizim beklentimiz o yöndeydi ama henüz bu konuda çalışma olduğunu söylemelerine rağmen bir açıklama yok. Tabii bir açıklama olması lazım. Bunu duyurmaları lazım. Bir de tam böyle takvimin ortasında vergi arttırımı yapılmaz yani. Biraz bunun mantığı olması lazım ama Türkiye olağanüstü bir dönem yaşıyor yani. Bu olağanüstü dönemde tabii ki takvimin ortasında da vergi salınımı yapılabilir yani. Vergi oranları arttırılabilir, yeni vergiler konulabilir. Bunu da hani anlayışlı karşılamazsak bile, hani halk olarak söylüyorum, normal karşılamamız lazım. Çünkü gerçekten Türkiye'nin ihtiyaçları var. Türkiye ekonomisinin ihtiyaçları var. Sosyal güvenlik açığının boyutu, Türkiye'nin bütçe açığının boyutu, harcamaların boyutu, bunları finansmanın yollarını muhakkak gitmesi gerekiyor Türkiye. Dolayısıyla hazine yönetimi de bunu bildiği için bu yönde sıkılaştırmayı arttırıcı tedbirlerle birlikte harcamaları kısıtlayıcı, aynı zamanda da ekstra vergi toplayıcı önlemlere yöneliyor. Şimdi bunun borsaya tabii ki olumsuz etkileri olacak. Niye? Şimdi borsaya olumsuz etkileri şöyle olacak. Birincisi, şirketlere gelebilecek ekstra vergiler nasıl etkileyecek halka açık şirketleri? Hangi sektörleri nasıl etkileyecek? Bunlar üzerinde bir fokus olmamız lazım. Bu sektörleri incelemeye almamız lazım. Bu sektörlerde yaşanabilecek handikapları önceden tahmin etmemiz lazım. İki, gayrimenkul sektörünü oluşturan GYO'lar ve GYO'larla iş yapan büyük sermaye grupları, bunlar nasıl etkilenecek? Yeni vergi bunların satışlarını nasıl etkileyecek? Bunların yeni uygulamaya koyduğu projelerde satışlar önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda nasıl gidecek? Bunlarla ilgili projeksiyonlar tabii ki yeniden revize edilecek ve bunlar da olumsuz etkilenebilecek. Bir diğer konu da yine bu konunun dışında bir konu bu aslında. Bankalar bir takım kararlar aldılar. Kamu bankaları da buna dahil olacaklar. Bazı sektörlere Bu aydan itibaren, Mayıs ayından itibaren kredisi süresi dolmuş, daha önce zombi şirket haline gelmiş ama bir şekilde idare ettirilen konkordato ilan etmesi veya iflas ilan etmesi ertelenen yasayla bunlar korunan şirketler vardı biliyorsunuz. Öncelikle bu yasa zaten yürürlükten kalktı demeyelim de yasanın etkisi kalktı. Şimdi de bankalar bu tür şirketlere takibatın yapabilmenin ortak kararını aldıkları söyleniyor. Bu konuda bir takım tedbirler almak üzereler, alıyorlar. Hatta tekstil sektöründe bazı şirketlerle ilgili takibatların başladığı, şirketlerin de borç ödeme kapasitelerinin olmadığı için iflas açıkladıklarını, işte konkordato açıkladıklarını duyuyoruz. Bazı haberler gelmeye başladı. Yine inşaat yapı malzemesi sektöründe benzer şeyler bekleniyor. 5 sektör olduğu söyleniyor. Bunu Twitter'ımda paylaşmıştım ama ben tekrar daha sonra videodan sonra yorumların altına bunu yazarım veya bilen arkadaşlarımız, daha önceki paylaşımda gören arkadaşlarımız veya bu alana çalışan arkadaşlarımız varsa onlar da paylaşabilirler. Bunu bana sormayı unutmayın. Bunu tekrar çalışıp sizle paylaşacağım. Bu sektörlere de dikkat etmemiz lazım. Bu sektörlerin halka açık işte şirketleri var. Hangi sektörse bu sektör komple borsada işlem gören işte şirketler var. Bu sektörler de muhtemelen bu olaylardan dolayı, yani bu takibatlardan, tahsilatlardan, kredinin geri istenmesiyle ilgili bankaların yapacağı baskılardan dolayı bu alan olumsuz etkilenecektir. Bu tabii başka bir faktörü de ortaya çıkarıyor. Demek ki bankalar bu sektörlerde gidişatın iyi olmadığını, buraların tasfiye edilmesi gerektiğini, en azından buralarda çok açılınmaması gerektiğini hissetmişler ya da öngörmüşler. Bu öngörüden dolayı da bu kararı almışlar. Dolayısıyla bizim bu sektörleri aynı zamanda bu yönüyle de şey yapmamız lazım. Yani bir radar almamız lazım. Demek ki bu sektörlerde kısa vadede, orta vadede iş olmayacak. Bu alanlardaki firmalara dikkat etmeliyiz dememiz lazım. Bu faktörlerle beraber tabii ki Türkiye'nin siyaset arenası da renkli bu aralar. Gergin daha doğrusu, renkten ziyade. İşte iktidar bileşeni, Cumhur İttifakı'nı oluşturan AK Parti, MHP ve MHP'nin içindeki diğer bileşenler. Bunlar bir çatışma halindeler. Bunu tabii kamuoyuna ne kadar yansıtıyorlar, yansıtmıyorlar. Bunu siz ne kadar anlıyorsunuz, anlamıyorsunuz. O ayrı bir konu ama benim gördüğüm MHP içinde 2-3 tane grup zaten birbirleriyle devamlı gerginlik içerisinde. AK Parti içerisinde de gruplar birbirleri gerginlik içerisinde. Aynı zamanda MHP içindeki gruplardan bazıları AK Parti içerisindeki belli işte iktidarı yöneten, şu an iktidara sahip olan gruplarla bir çatışma içerisinde. Yani bu çatışma böyle silahlı çatışmadan bahsetmiyorum. Fikirsel bir çatışma içerisinde. Tabii MHP'nin içerisinde bazı geçmişte yaşanan olaylar var. İşte Sinan Ateş cinayeti gibi bazı kriminal olaylar. Bu kriminal olayların getirdiği hukuki yargılama baskısı var.
Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı soruşturma başlatıyor. İşte orada bazı kişiler görevden alınıyor falan. Bu karşılıklı bir gerilime doğru ilerliyor. Burada bir siyasi problem, agresyon ya da bir karmaşa çıkabilir mi? Bunu hani anlamak lazım. Bununla da ilgili gelişmeleri yakından takip etmemiz gerekiyor. Onun dışında yine Türkiye'nin bölgesinde yapabileceği atraksiyonlar var. Türkiye dışında bölgede yaşanabilecek işte İsrail-Filistin çatışması, İran-İsrail gerginliği, Amerika'nın bölgede yapmak istedikleri, Arap ülkelerin toplu halde İran'la ve İsrail'e farklı bir bakış açısıyla bakması, Türkiye'nin bir provokasyonla İsrail'le veya İran'la bir çatışma ortamına sürüklenmesi gibi birçok faktöre, yani birçok faktörden oluşan riskler var. Yani bunları da, bu anlattıklarımın hepsi olabilme ihtimali olabilir riskler. Yani bunları da dikkatlice izleyip ona göre pozisyon almamız lazım. Ben o yüzden bu yazın çok gergin geçeceğini düşünüyorum. Hissesenedi yatırımı açısından eğer spesifik bir proje yoksa, çok böyle ayrıştıracak bir haber akışı yoksa bir grupta, bir hissede çok olumlu olacağını düşünmüyorum açıkçası. Endeks üzerinde çok ciddi baskı olacağını düşünüyorum. Teknik olarak bakarsak endekste de zaten bugün çok ilginç bir benim bir destek kanalım var. Daha önce çizmiştim. Grafiği Twitter'ımda paylaşacağım. Orada mavi çizginin üstüne geldi. Altına indi. Tekrar onun üstünden hemen kapatarak kendini kurtardı. Daha önceki 22 günlük ağırlıklı ortalamayı dün kırmıştı aşağı doğru. Onun da üstünü gün içerisinde ona değerek tekrar geri gelerek onun altında kapamış oldu. Aslında tam destekte kapattı. Eğer yarın bu noktanın altına inmezse, yarın bir tepki buradan gelirse ki gelebilecekmiş gibi gözüküyor, biraz kendini kurtarır. Tabii ki bu asıl ana destek değil. Asıl ana destek yine aynı grafikte sizle paylaşacağım Twitter'da bakarsınız. Olmadı yorumlara atabilirsem oraya da atarım. Buradan paylaşamıyorum çünkü. Yeşil bir paralel trend grafiğim var. Hem üst kanal var hem alt kanal var. Yeşilin alt kanalına kadar inebiliriz. O da günlük konsolidasyonda hesaplarsak 10.000 seviyelerine denk geliyor. Yani 10.000'lere bir gelebiliriz yani gibi gözüküyor. Yani daha hızlı gelirse 9.000, yani 10.000'in hemen altına inerse yaklaşık 9.800-9.900'lere de değebilir yani. Asıl destek 10.060, yani 10.060'ı kırmaması gerekiyor. Bu da aslında bugünkü kapanıştan sonra gidebileceği 10.368 desteğini de kırabilir anlamına geliyor. Bunlar önemli rakamlar. Yarın bugünkü kapanış seviyesinin üstünde kalması, özellikle 22 günlük ağırlıklı ortalamanın üstüne 10.530-40 oraların üstüne atması kapanış olarak. Onu beceremiyorsa o zaman geri gel işte 10.368'e tutunması. 10.368'de tutunamıyorsa grafikte bunları çizmişim, hepsini görebilirsiniz. 10.060'da tutunması gerekiyor. 10.060'da tutunamayan endeks Bayağı ciddi bir düzeltme moduna, ayı moduna girmiş olacak. Ondan sonrası trend desteğinin altında ne kadar kalacak, kalabilecek mi ya da onu kırdıktan sonra da 9000'e kadar gevşeyecek mi ona bakacağız. Çünkü niye 9000 dedim? 9000'de 200 günlük ağırlıklı ortalamanın geçtiği nokta. Muhtemelen piyasa yatay olarak belli bir kırılma yaşayarak arada bir düzeltme ve tekrar yukarı çıkıp tekrar inmeyle 9000 seviyelerine kadar ya da 200 günlük artı ortalamaya değene kadar, ki bu zaman geçtikçe yükseliyor biliyorsunuz, o 9000 oluyor, 9100, 200, 300. O 200 günlük artı ortalama nerede onu karşılayacaksa o seviyeye kadar bir geri çekilmeyi yaşayabiliriz anlamına geliyor. Son günlerdeki işlem hacmi düşüşü, piyasalarda sıkılaştırma etkisinin daha fazla hissediliyor olması, piyasada para dolaşımının daha da azaltılma niyetinin olması bu durumu destekleyebilir. Tabii ki burada her şeyin dışında kamunun piyasaya müdahale gücü, fonlarla, işte varlık fonu ETF'leriyle yapacağı alımlarla endeksi işte manipüle etmesi. Bir tek bu faktör var. Bu durum eğer oluşursa o zaman durum biraz farklılaşıyor tabii ki, ama bunun ötesinde piyasanın kendi dinamiklerine bakınca endeksin hani 10.060'ı bir görmesi, 10.060'da tutunamazsa 9300, 9000, 9000 seviyelerine kadar gevşemesi muhtemeldir gibi gözüküyor. Muhtemeldir demek illa olacak anlamına gelmiyor. Yani biz tedbirli olmalıyız. Buna göre davranmalıyız. Elbette ki bilançosu iyi hisse senetleri bu ara düşerken alınabilir, toplanabilir. Elinizde varsa tekrar aşağıdan uygun yerden, her kademeden değil, uygun yerden tekrar paçal yapılabilir. Sonraki dönem için bir hazırlık yapılabilir. Kısacası endeksle ilgili yorumum böyle. Ama bankalarda ayrı bir durum var. Bugün mesela dün bugün piyasaya satış gelince bankalarla ilgili biliyorsunuz yeni raporlar ilan edildi. Bankaların düşmesini istemeyen gruplar var. Ama bankalar düşer mi düşmez mi bu konu ayrı bir konu. Ama ben bankaların da düşeceğini düşünüyorum. Fakat düşmemesi için büyük bir çaba var. Yani habire işte HSBC, işte JP Morgan olsun, diğer Goldman Sachs olsun habire rapor yayınlıyorlar. Bugün, dün HSBC, bugün de farklı bir yatırım bankası tekrar rapor yayınladı. Yabancı yatırım bankası bankalarımızın hani çok da değerinde olduğunu, kötü bir şey olmadığını ifade etmeye çalışıyorlar. Ama tabii ki durum öyle midir? O ayrı bir konu. Ona bakacağız yani. Tabii ki burada Yapı Kredi'nin haber akışı, onun satılıp satılmayacağı, yeni bir katsayıyla değerlenip değerlenmeyeceği bankacılık sektörünün, o da tartışmanın diğer bir boyutu. Onu da başka bir videoda değiniriz ya da paylaşımlarımızda sorarsanız tekrar değiniriz. Kısaca yapılmaması gereken, alınmaması gereken, yaklaşılmaması gereken hisseleri de sık sık hesaplarımda paylaşıyorum. Bunlardan ısrarla uzak durunuz. Yani yukarı gidebilir, tepki gelebilir, işlem hacmi olabilir. Hiç sizi kandırmasınlar. Bunlar hepsi atraksiyonlu işler, yalan dolan işler. Aman bunlara da bulaşmayın. Paranız çok kıymetli. Şu aralar parayı koruma, ve kendinizi bu tür dalgalardan koruma dönemi. Yani gerçekten para çok önemli yani. Enflasyon düşmeyecek çünkü. Yani hem Türkiye'de düşmeyecek hem dünyada düşmeyecek. Dünyada da global bir katastrofik durum var. Yani bu nasıl açıklarız bunu? Dünyada siyasi, askeri ve ekonomik olumsuz beklentiler çok yüksek seviyede. Özellikle Ukrayna-Rusya krizinin yeni geldiği boyut, İngiltere'nin ve Avrupa ülkelerinin Rusya'ya bakış açısının daha da agresifleşmesi, Amerika'nın bu durumu desteklemesi oradaki durumu daha da kritik hale getiriyor. Son günlerdeki Rusya içerisindeki saldırılar, Ukrayna tarafından gerçekleştirilen saldırılar Rusya'yı daha da tahrik ediyor. 500 bine yakın asker Rusya, Ukrayna etrafına konuşlandırdı. Her an büyük bir saldırı tekrar başlayabilir. Yani burada ortam gergin. Onun dışında Uzak Doğu'da, Asya'da Çin-Tayvan gerilimi, Amerika'nın Çin'e bakışı, Çin'in agresif olması, Çin'in bütün bunları planlayıp emtia, gıda, her şeyi stoklaması, bütün bunlar farklı gelişmelerin diğer yönleri. Diğer yönden Orta Doğu ne kadar karışık olduğunu görüyorsunuz. Bize yakın coğrafya, işte İran'ın, İsrail'in pozisyonu, Suudi Arabistan ve Arap ülkelerin pozisyonu, Türkiye'nin genişleme ihtiyacı hissetmesi. Yani Türkiye burada kendine ayrı bir pozisyon biçiyor. Niye bunu biçiyor? Amerika'nın, Batı'nın bir sürü sorunu var. Aynı zamanda Türkiye'yi yanlarında görmek istiyorlar. Hem göç sorunu çözmek için, hem Rusya ile mücadele etmek için, hem Karadeniz'i kontrol etmek için, hem Boğazları kontrol etmek için Türkiye ile beraber olmak istiyorlar. Dolayısıyla Türkiye'nin yapacağı diğer atraksiyonlara çok fazla kafayı takmak istemiyorlar. Engel olmak istemiyorlar. Türkiye'de bu ortamdan faydalanıp hem iç siyasete bir mesaj vermek, hem konsolide etmek, hem de Türkiye kamuoyunu meşgul etmek için aynı zamanda da hani varsa kırmızı kitaptaki gizli emeller hep öyle anlatılır ya, genişlemek için bahane arıyor kendine. Dolayısıyla bugün işte Kuzey Irak olabilir, Kuzey Suriye olabilir, farklı bölgeler olabilir. Türkiye'nin böyle beklenmedik bir takım atraksiyonları sahne alabilir. Zaten bunların çok dedikodusu yapılıyor biliyorsunuz. Hani aklı selim uzmanlar Türkiye yapmaz böyle bir şey. İhtiyaç yok. Aynı zamanda çok riskli ve gerek de yok. Türkiye'nin ekonomisi ortada, kapasitesi ortada. Türkiye kendi içerisindeki barışı tesis etsin yeter. O zaten çok büyük bir ülke diye yorum yapanlar var ama diğer yandan da Türkiye'nin tabii ki iç kamuoyuna, çevresine, işte etrafından konsolide ettiği diğer ülke ve diğer insanlara bir mesaj verme ihtiyacı hissetmesi de var. Aynı Putin gibi düşünün. Putin kendi iç kamuoyuna nasıl mesaj verme ihtiyacı için her zaman gerilimi daha da yükselten bir atraksiyona giriyorsa Türkiye'nin de böyle bir şeye ihtiyaç duyduğunu hissediyoruz. En azından Erdoğan'ın böyle bir şeye ihtiyaç duyduğunu hissediyoruz. Belki Türkiye'de sağduyulu insanlar böyle bir şey hissetmiyor ama Türkiye'yi yöneten işte Erdoğan ve ekibinin böyle bir şeye ihtiyaç duyduğunu hissediyoruz. Çünkü niye bunu hissediyoruz? Sosyal medyada yaptıkları paylaşımlar, basına yansıttıkları, kanaat önderliği yoruluya yansıttıkları paylaşımlardan bunu anlayabiliyoruz, analiz edebiliyoruz. Orada da böyle bir durum var. Bu durumları hepsini bir arada tutarsak arkadaşlar ortam çok karışık. Dünyada enflasyon artma yönünde bir baskı var. Amerika'da da faizlerin düşmesi yönündeki beklenti maalesef hüsranla sonuçlanacak diye benim kişisel yorum olarak eklemiş olayım. Yani öyle kısa vadede faizlerin düşeceği falan yok. Hatta dua edelim faizler daha fazla yükselmesin. Enflasyonun sonbaharda petrol fiyatlarının, gıda fiyatlarının ve emtia fiyatlarının aşırı bir şekilde yükselmesinden dolayı daha da artacağını bekleyen çevreler var. Bunlardan biri benim. Dolayısıyla enflasyon sonbahardan itibaren daha da artarsa bunun çekirdek enflasyona ve ülke enflasyonlarına etkisiyle Batı ülkelerinin faizlerinin düşürmesini gerektirecek bir ortamın oluşmadığını da anlayacağız ve çözeceğiz o tarihlere doğru. Ve faizler düşmeyecek, belki daha da yükselecek. Böyle bir handikapa girmiş olacağız. Asıl piyasaları, borsaları etkileyecek olan büyük risk de Japonya'nın carry trade'i destek veren politikalarına artık son veriyor olması. Japon yeni biliyorsunuz anormal değer kaybetti. Burada açığı olanlar muazzam zarar ettiler. Yani Japon yeni borçlanıp gidip başka para biriminde yatırım yapanlar zarar ettiler. Artı diğer bir zarar da artık Japon yenini kontrol etmek için Japonya'nın faizlerini arttırma kararı alması, faizleri arttırıp işte tasarrufları arttırmaya yönelik bir takım çabalara giriyor olması. Bu yönüyle de hem Çin'le rekabetini rekabet yapılabilir seviyeye taşımak istemesi, ekonomisini güçlendirmek istemesi, daha rekabetçi kur politikası uygulamak, Çin'e rakip olmak, Çin'in önüne geçmek için önlemler almak ihtiyacı hissetmesinden kaynaklanan bir takım olaylar var. 25-30 yıldır tüm dünyayı fonlayan Japon yeni artık o fonlama özelliğinden yavaş yavaş çıkıyor. Böyle olunca dünyada carry trade'i, yani gerçek manada dünyadaki carry trade'i destekleyen bu olgu sona ermiş olacak. Böyle olursa, yani bu sona erme başladı şimdi. Bu böyle gittikçe devam ederse dünyadaki likidasyon sıkıntısı baş gösterecek. İşte dünya borsalarını destekleyen o büyük fonlar geri çekilmiş olacak. Talebi düşürecek. Dolayısıyla dünya borsaları da bundan olumsuz etkilenecek. Yani dünya borsalarını olumsuz etkileyecek temel sebepler tabii ki Japon yeninin dalgalanması değil ama o da onlardan biri olacak. Yani bir diğeri faizlerin yüksek olmaya devam etmesi, global kriz ortamının ortaya çıkması, global siyasi ve askeri kriz ortamında ortaya çıkmış olması, enflasyon artışının devam ediyor olması, ülkelerde stabilizasyonun bir türlü sağlanamamış olması, bütün bunlar eklendikten sonra da Japon yeninin artık carry trade Yapabilme kapasitesinin ortadan kalkıyor olması bütün global piyasaları olumsuz etkileyebilme kapasitesine sahip olmuş olacak. Olaylara bu perspektifte bakarsak Türkiye borsasının da geleceği hakkında az çok biraz yorum yapabiliriz. O yüzden çok risk almamak gerekiyor. 100 liralık portföyünüz varsa örnek veriyorum. Bunun ancak 50 lirasıyla hisse senedi işlemi yapmanız gerekiyor. Ve belli spesifik yoğunlaşmaları da %20'siyle falan ancak yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Eğer illaki borsada olmanız gerekiyorsa fon alıp satmanız gerektiğini düşünüyorum. Kendinizi tatmin etmek istiyorsanız çok az bir miktarıyla işlem yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Şu aralar piyasalar pek hani sizin mutlu olabileceğiniz tarzda piyasalar olmayacağını ve bu konuda dikkatli olmanız gerektiğini düşünüyorum. Yayınımı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyanızda yaymayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum.